Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Uğur Böceği Akademi'den Barış Hoca. Bugün sizlerle dik üçgende metrik bağıntılar ve özel üçgenler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bakalım. Şimdi ilk sorumuz geldi. İlk sorumuz nedir? yedi, yedi, yedi. Niye üç tane yedi vermiş acaba? Buraya doksan yazmamız için vermiş. Ne olacak? Şimdi sevgili gençler bakın muhteşem üçlü dediğimiz bir kural var değil mi? Muhteşem üçlü diyordu ki hemen söyleyelim, muhteşem üçlü bir hatırlatalım. Ee, eğer doksan dereceden kenar ortay geldiyse şu üçü birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. E bakın burada eksik olan ne? Burada eksik olan neydi? Şunlar verilmiş. Bakın yedi, yedi, yedi. Neden bu üçü birbirine eşittir? Neden bu üçü birbirine eşittir? Bakın. Şu üçü birbirine eşitse burası doksan olmak zorundadır diyorsunuz. Dolayısıyla buna da muhteşem üçlü diyoruz. Tamam mı? Matematik aleminde, geometri aleminde böyle diyoruz. Ee, evet burası doksan olmak zorunda. E, peki A B'yi sormuş. Hemen Pisagor bağıntısından yazalım bakın. Burası yedi artı yedi on dört değil mi? Hemen Pisagor bağıntımızı yazacak olursak A B C üçgeninde ne diyoruz gençler? X kare artı onun karesi eşittir on dördün karesi diyoruz. Tamam. Buradan da on dördün karesi yüz doksan altı, onun karesi yüz yapar. X kare eşittir doksan altı olur. X eşittir karekök doksan altı yapar. Karekök doksan altı da nedir? dört kök altıdır. Cevabımız Denizli diyoruz. Olayımızı bitiriyoruz. Tamam. Hemen geçtik ikinci sorumuza. Bakalım ikinci sorumuz ne demiş gençler? İkinci soruda peki bir şey görebildiniz mi? Muhteşem üçlü görebildiniz mi gençler? Bakın. İkinci soruda da bir muhteşem üçlü var. Hemen bakın. Burada muhteşem üçlü var gençler. Affetmeyin bakın doksan var, kenar ortay var. Gördünüz mü bakın. doksan var, kenar ortay var. doksan var, kenar ortay var. Ne diyeceksiniz? doksandan kenar ortay geldiyse hocam bu, bu, şu. Üçü birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla on üç, on üç, on üç demek zorundasınız. Tamam. Peki hocam bundan sonra vallahi gençler bundan sonra A B C üçgeninde Pisagor bağıntısı yapacağım ama on üç, on üç ne yapar biliyorsunuz? yirmi altı yapar. Burada ben e, özel üçgenlerimiz vardı. Onları bir hatırlatalım. Neydi özel üçgenlerimizden bir tanesi? beş, on iki, on üç değil mi? üç, dört, beş, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunlar özel üçgenlerimizdi. Tamam mı? Bunları bilelim. Şimdi büyük üçgen A B C üçgeni bakın beş, on iki, on üçün katları. Nedir? on. on dediğimiz şey aslında beş çarpı ikidir. yirmi altı aslında on üç çarpı ikidir. Dolayısıyla bakın beşin iki katı, on üçün iki katı, burası da on iki çarpı iki olacak gençler. Yani kaç olacak? yirmi dört olacak, tamam. X yirmi dörttür diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Geçiyoruz. Üçüncü sorumuz yine muhteşem üçlü bakın.
Adana, Hakkari, Ceyhan üçgeninde bakın. Hakkari, Fatsa kenar ortay olmamış mı? Yani şu kenarı, hipotenüsü iki eş parçaya bölmemiş mi? O zaman şu üçü birbirine eşit olacak gençler. Bakın. Yani Hakkari, Fatsa da bunlara katılacak. Muhteşem üçlü. Atos, Portos, Aramis olacak. Tamam. O zaman burası on iki ise on iki, on iki diyoruz. Şimdi Adana, Hakkari, Adana, Hakkari, Bursa üçgenine gelin. Adana, Hakkari, Bursa üçgeninde ben diyorum ki gençler, bakın burası beş, burası da beş, burası da beş diyorum. Neden? Yine muhteşem üçlü var. Neden? doksan dereceden kenar ortaya inmiş ya gençler. Yani doksan dereceden hipotenüsü iki eş parçaya bölmüşsünüz ya. Şu parçada bunlar eşit olmak zorunda. Yani şöyle burası beş ise beş, beş, beş dedik. Peki nereyi soruyor? Çevre A B C'yi soruyor. Bakın çevre A B C'yi soruyor. A B C'nin çevresi. O zaman burası kaç oldu gençler? on. Burası kaç oldu? yirmi dört. Bu beş, on iki, on üçün katları bakın bu nedir? beş çarpı iki. Bu nedir? on iki çarpı iki. Bu da on üç çarpı ikiden kaç olacak gençler? yirmi altı olacak. O zaman çevre demek şunların hepsini toplayın demek. Hop topluyorum. yirmi altı, yirmi dört daha elli, on daha altmış diyorum gençler. C şıkkını gururla işaretliyorum. Tamam. Olay bu. Hemen bakalım dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz ne demiş? Böyle özel bir soruya benziyor sanki, değil mi? Ayarlı bir soru. Ha, Pisagor bağıntısı ne diyordu gençler? Pisagor bağıntısından ne yazarsınız? A kare eşittir B kare artı C kare dersiniz değil mi? Tamam. Hemen şurada bakın B kare artı C kare var. B kare artı C kare gördüğümüz yere A kare yazalım. Ne, değil mi? Neden? B kare artı C kare A kareydi. O zaman burada da bir A kare var. A kare artı A kare eşittir yüz yirmi sekiz olur. Buradan ben ne söylerim gençler? iki A kare eşittir yüz yirmi sekiz. A kare eşittir altmış dört ise A'nın sekiz olduğunu buradan rahatlıkla görebiliriz. Cevabımız Bursa. Evet, diğer sorumuz da buymuş. Ne demiş, ne demiş? A B C dik üçgeninde A B kök on üç, B C A, A C B birim. Yalnız A B elemandır Z artı. Z artı ne demek gençler? Tam sayı, tamam mı? Nasıl tam sayılar? Pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar demiş. Bakalım. Şimdi biz Pisagor bağıntımızı bir yazalım ama bu tam sayı olması önemli, tamam mı? Tam sayı ise değer vereceğiz gençler. Unutmayın, tam sayı ise bizim değer verme hakkımız doğuyor demektir, tamam mı? O zaman biz Pisagor bağıntımızı yazalım. Buradan nasıl yazıyorduk Pisagor bağıntısını? A kare eşittir B kare artı kök on üçün karesi. Bu bir. Sonra B kareyi karşıya atalım. A kare eksi B kare eşittir kök on üçün karesi. Kare kökü uçurdu. Buradan on üç kaldı. Güzel. İyi gidiyoruz. Bakın gençler, A kare eksi B kareyi herkes bilmeli artık. iki kare farkıydı. iki kare farkının açılımı da matematikte şuydu. Bir eksili bir artılıydı gençler.
Tamam. Peki şimdi buradan bakın. E, iki şeyi çarpmışsınız. Yani A eksi B ile A artı B'yi çarpmışsınız. on üç bulmuşsunuz. Ve bunların tam sayı olduğu söyleniyor gençler. E hangi iki tam sayı çarpınca on üç gelecek? bir ve on üç. Başka sayı yok. on üç asal sayı zaten. bir kere on üç, on üç. E neden buna bir dedim? Çünkü bu negatif. Daha küçük olan A eksi B bir olacak. Pozitif olan A artı B de, değil mi? İki sayı topladığınızda daha büyük olacak. Bu da on üç olacak. E peki hocam bundan sonra bundan sonra gençler şöyle bitti. Şöyle yapabilirsiniz. A eksi B bir, A artı B eşittir on üç. Bunları taraf tarafa toplarsanız bakın iki A eşittir on dört olur. A'nın yedi olduğunu görürsünüz. Tamam. A yediymiş gençler. A yedi ise şurada yerine koyarsanız B'nin de altı olduğunu görürsünüz. Bizden istenen A, gerçi A'yı sormuş bize. Evet, bitirmişiz. Tamam. A yedi. Olay bu. Bakın kopardık. Ama A kare eksi B kareyi bilmelisiniz. Zaten olmazsa olmazımız matematikte. B A C doksan derece olan bir A B C üçgeninde A B C kenarları sırasıyla beş, dört, üç sayıları ile doğru orantılıdır. Çizelim bakalım şu B A C üçgenimizi. Ne, neymiş bakalım şu B A C üçgeni bir çizelim şöyle. B A C B A C üçgenini çizdik. Neymiş gençler B A C üçgeninde? Ama sırayla diyor bakın. A B C kenarları. A kenarı şurası yani beş ile orantılıymış. O zaman biz buraya beş kat diyeceğiz. Ee, sırayla B kenarı dört ile orantılıymış. O zaman şuraya dört kat diyeceğim. C de üç ile orantılıymış. Şuraya da üç kat diyeceğim. Tamam, söyledik bunu da. Ee, üçgenin çevresi kırk sekiz ise hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu nedir? Çünkü çevreyi kırk sekiz vermiş. E, toplayalım o zaman gençler. Çevreyiz. Çevreciyiz. Hemen toplayalım bu çevreyi. O zaman beş kat artı dört kat artı üç kat yedi on iki kat değil mi? on iki kat kırk sekizmiş. O zaman K'yı kaç buluruz buradan? K'yı dört buluruz. Tamam. K'yı dört bulduysak burası kaç yapar? on altı. Burası kaç yapar? on iki. Burası kaç yapar? yirmi. Şimdi gençler şunu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi bakın üç kat, dört kat, beş kat. O zaman bu özel üçgen değil mi? üç, dört, beşin katları. beş K'nın karşısı doksan olmak zorundadır. Tamam. Peki hocam bundan sonra ne olacak? Valla bundan sonra şöyle olabilir. Ee, bize neyi soruyordu? Hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu. Hipotenüs kim? Bursa Ceyhan. Yani doksanın karşısındaki hipotenüs oluyor. Buna ait kenar ortay derken çekelim. Hipotenüse ait kenar ortay budur. Kenar ortay nedir? Kenarı ortalayandır. Peki doksan dereceden kenar ortay gönderdiğiniz zaman hipotenüse ne olacaktı? Ayırdığı bu iki eşit parçaya da eşit olmayacak mıydı kendisi? Muhteşem üçlü kuralından dolayı. Bakın gençler buranın tamamı yirmi idi. on, on, burası da on. Zaten hipotenüse ait kenar ortayın uzunluğunu soruyor. Yani şunu soruyor. on diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Tamam. İyi geldik buraya kadar. Bakalım bu sorumuz ne demiş gençler? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet.
Bakalım ne demiş. Şimdi on iki, üç, dört, beşin katları var gençler. Burada hemen bakın. on beş dediğiniz şey beş çarpı üçtür. on iki dediğiniz şey dört çarpı üçtür. E, o zaman burası da E C'de üç çarpı üçten dokuz olacak. Doğru mu? Bu da üç çarpı üçten dokuz olacak. Peki A C'yi soruyor. A C'yi de büyük, büyük üçgenden, C şurasıymış. A C'yi de büyük üçgenden Pisagor'u verelim. Bakın şurası kaç? dokuz, yedi daha on altı. Burası da on iki. O zaman gençler şöyle yapalım. A C. Burası şöyle yapayım. Farklı bir renk kalem kullanayım. Burası dört çarpı üç çarpı dörttür. Burası da dört çarpı dörttür. E, buraya kaç kalacak o zaman? beş çarpı dört kalacak gençler. Yani yirmidir diyorum. Adana şıkkımı işaretliyorum. Tamam. Olay bu. Şimdi yine muhteşem üçlü, yine muhteşem üçlü. Bakın gençler şurası doksan. Adana, Hakkari, Denizli üçgenine bakıyorsunuz. Adana, Hakkari, Denizli üçgeninde A D hipotenüs. Bakın doksan dereceden hipotenüsü bir kenar ortay sallamışım. Ve kenar ortay hipotenüsü iki eşit parçaya bölmüş. Neydi? Bu üçü birbirine eşit olmak zorundaydı. Yani burası beş bölü iki ise burası da beş bölü iki olacak. Burası da beş bölü iki olacak. Tamam. Olay bu. Şimdi A H'ı sormuş bize. A H tamam. Orayı gördük. Kenar ortaydır demiş. E H R birimdir demiş. E H R birimdir demiş. E H E H. Tamam, beş bölü iki birim. Orası tam çıkmamış. Şurası beş bölü iki birim demek istemiş. Tamam. Şimdi bizden istenen e, bakın A D kenar ortay. Oo, bu çok önemli bir bilgi gençler. Bakın A D kenar ortaydır demiş. Müthiş bir bilgi. A D kenar ortaydır. Yani şunu demek istiyor size. A D e, kenar ortay yani B C'yi eşit bölüyor demek. Yani şurası ile şurası eşit. Yani Bursa Denizli ile Denizli Ceyhan eşit. Peki siz Adana Denizli'yi kaç buldunuz gençler kenar ortayı? beş bölü iki, beş bölü iki ne yapar? iki buçuk, iki buçuk, beş. Burası beş ise muhteşem üçlüden buraya da beş kalır, buraya da beş kalır. Yani A B C üçgeninde A D kenar ortay olduğu için gençler yine muhteşem üçlü, bakın doksan var. Muhteşem üçlü kuralını sağlıyor bize. Dolayısıyla e, burayı kaç bulduk biz? on bulduk. Bakın burası sekiz, burası on. Buraya kaç kalacak? altı kalacak. Tamam. Peki soru bitmedi mi daha ya? Evet, bitmemiş. A H soruyor. A H'a da ne diyelim? H diyelim. Nasıl çıkacağız şimdi bu işin içerisinden? Bakın gençler, şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, alan kuralı da diyebilirsiniz. Öklit'ten de söyleyebilirsiniz bunu. Fakat şöyle bir şey yapıyoruz gençler. Biz bakın Öklid'in kuralı olarak da alabilirsiniz bunu. Ee, Veya üçgende alandan çıkan bir şey aslında. İspatlı üçgende alandan çıkıyor. Şöyle yapalım bir saniye. Şurada görelim. Burası H, burası A. Burası B, burası C. Ee, şimdi dikten dik indiği zaman şöyle bir kural var gençler. Bu dik kenarların çarpımı, yani B çarpı C, B çarpı C eşittir A çarpı H oluyor. Tamam mı? Bakın B çarpı C, A çarpı H. Tamam, böyle bir kuralımız var. Alın bunu. Şimdi gidelim soruya saldıralım bakalım. Ne demiş soru? O zaman ben H'ı istiyorum ya. Bakın büyük üçgende büyük üçgende altı çarpı sekiz diyeceğim. Tamam mı? altı çarpı sekiz eşittir diyeceğim. H çarpı on. Olay bu. kırk sekiz eşittir on H. Her tarafı ona bölersem buradan kırk sekiz bölü ondan dört nokta sekiz gelir. dört nokta sekiz de E şıkkıdır. Tamam. Güzel. Bakalım dokuzuncu sorumuz ne dermiş? dokuzuncu soruda beş demiş, yedi demiş, on demiş. Bizden x'i sormuş. Ee, gençler şuraya bir Y harfi verelim mi? Verelim. İki tane Pisagor'dan bitirelim. Nereden? Adana, Bursa, Denizli'de bir tane dik üçgen var. Adana, Bursa, Ceyhan'da bir de dik üçgen. İki tane Pisagor'dan bitiriyorum soruyu. Hadi başlayalım bakalım. X kare artı y kare eşittir yedinin karesi kırk dokuz. bir. Büyük üçgende Pisagor'u verin. Yani x artı beşin karesi, x artı beşin karesi artı y kare eşittir onun karesi yüz. Şöyle yapalım gençler. Şöyle yapalım. Şu üstteki denklemi eksiyle çarpalım. Üstteki denklemi eksiyle çarpıp toplayalım şimdi bunları, tamam mı? Bakın eksi y kare artı y kareyi götürdü. Burada ne kaldı? X artı beşin karesi kaldı. X artı beşin karesi kaldı. X artı beşin karesini açalım. X kare artı on x artı yirmi beş yapar. Bakın burada eksi x kare var. Ee, yüz eksi kırk dokuz da kaç yapar? elli bir mi yapar? Tamam. Bakın eksi x kare artı x kareye götürdü. on x artı yirmi beş kaldı şurada. on x artı yirmi beş eşittir elli bir oldu. yirmi beşi sallayın karşıya. on x eşittir yirmi altı oldu. Buradan x iki virgül altı çıkar diyoruz. Tamam. Bakın iki tane Pisagor yaptık yani. Başka bir şey yapmadık. Buraya bakalım. Hemen onuncu sorumuzda böyle bir şey. A H soru. İki tane Pisagor yapalım, çıksın gitsin bir hemen. Buraya M diyelim gençler bakın. Şurada ben rahat takılayım. Pisagor bağıntısını şurada rahat yapayım. Hemen şurada bakın. Bana bir Pisagor bağıntısı yazdırın şuradan. Ee, önce küçüğünde yapalım. Bakın. H kare artı M kare. Şurada yazalım. M kare artı H kare eşittir on üçün karesi yüz altmış dokuz. Bu bir. Şimdi büyüğünde bana yazdırın. Bakın. Şunun karesi artı şunun karesi eşittir yirminin karesi. Hemen şunu bir yazalım gençler. M artı on birin karesini bir alalım. M kare artı yirmi iki M artı yüz yirmi bir artı H kare eşittir yirminin karesi dört yüz. Tamam. Burada da yukarıdaki denklemi yine eksiyle çarpalım. Neden hocam? Yani m kareler gitsin, h kareler gitsin. Tamam mı? Bundan dolayı. Ne kaldı burada? yirmi iki m artı yüz yirmi bir eşittir dört yüz eksi yüz altmış dokuz. Ne diyorum gençler? iki yüz otuz bir diyorum. Doğru mu? Umarım doğru çıkardım. iki yüz otuz bir doğrudur. Evet, yüz yirmi biri salla karşıya. yirmi iki m eşittir iki yüz otuz birden de yüz yirmi biri çıkarıyorum gençler. Buradan da yüz on. Değil mi? Evet. yüz yirmi bir çıkardık gençler. Evet, yüz on çıkıyor. Dolayısıyla buradan da M beş çıkıyor. Evet, beş kere iki on, M eşittir beş çıkıyor. Doğrudur. Tamam, M eşittir beş. Bu kadar. Tamam. M'i mi soruyor peki? Yok. Ee, M beş. H'ı soruyormuş. H'ı da şuradan bulabiliriz. beş, on üç, on iki olacak. Tamam. H da on ikidir. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. A'yı geçiyoruz. Geçtik on birinci soruya. on birinci sorumuz ne demiş bakalım. Yine aynı soru gençler. Şuraya bir h dersiniz. İki tane Pisagor verirsiniz. Olay biter. Bakın. Hemen şurada Pisagor bağıntısını yazın bana. X kare artı h kare eşittir otuz altı. Küçüğünde yazıyorum. Bir de büyüğünde yazıyorum. Yani o da x artı altının karesi. O da x kare artı on iki x artı otuz altı artı h kare eşittir dokuzun karesi seksen bir. Yine aynı muhabbet yapıyorum gençler. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıyorum. X kareler gitti. H kareler gitti. Ne oldu hocam? on iki x artı otuz altı eşittir seksen birden otuz altıyı çıkardınız gençler. Kaç oldu? kırk bir. Tamam mı? Salla bunu karşıya. on iki x eşittir rap rap beş mi oluyor? Evet. beş oluyor. X eşittir beş bölü on iki. Bakalım hata olmasın. seksen bir, kırk, yetmiş. Yo pardon. Burası kırk beş olacakmış gençler. Tamam. kırk beş olacakmış. yetmiş, seksen bir, kırk beş olacak. Evet. Buradan da gerekli sadeleştirmeleri yaparsak bunu e, kaça bölelim? üçe bölersek on beş bölü dört mü oluyor x? E, yetmiş, seksen bir doğru yaptık. seksen, evet, kırk beşten otuz altı çıkarınca tabi burası dokuz olacak. dokuz bölü on ikiden de üç bölü dört olacak diyoruz. İşte kaba işlem, tamam. Kaba işlemde sizde. Hemen on ikinci soruya geçiyoruz. on ikinci sorumuz ne diyor gençler bakalım. Şimdi ikizkenar üçgen var. Bakın ikizkenar üçgen görünce hiç affetmiyorsunuz gençler. İkizkenar üçgen görünce hemen dikme iniyorsunuz. Neden? Hemen söyleyeyim şurada bakın. İkizkenar üçgende gençler. Bakın bir ikizkenar üçgende dikme indirirseniz o dikme taban iki eşit parçaya böler. Tamam. İkizkenar üçgende dikme indirirseniz dikme tabanı iki eşit parçaya bölmek zorundadır. Tamam. O zaman biz de dikmemizi indirelim.
Tabanımız kaç peki? Bursa Ceyhan kaç? Bursa Ceyhan on sekiz. on sekiz ise dokuz dokuz olacak. O zaman burası da dokuz olacak. Buraya beş kalacak. Tamam mı? Bakın hemen şu üçgende, şu üçgende Pisagor'u görelim şimdi şurada. Bakın dokuz üç çarpı üç demektir. on beş beş çarpı üç demektir. O zaman şu kenarda dört çarpı üçten on iki olacaktır. Peki şu küçük mavi yeşil üçgene bakalım. Bakın şurası beş, on iki, on üç olacaktır diyoruz. Bursa diyoruz doğru cevabımıza. Sorumuzu bitiriyoruz, tamam. Biraz hızlı gittik bugün ama fazla soru çözdük. Umarım anlamışsınızdır. Ee, bir üçgende metrik bantlar, özel üçgenlerle ilgili soru çözüm videomuzu daha bitirmiş olduk. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.